Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Saadet Partisi kepenkleri indirdi. Kıymetli izleyenler, Saadet Partisi kepenk kapattı. Milli görüş tarihinde ilk defa seçime kendi logosuyla girmeyecek olan Saadet Partisi'nin içine düştüğü durumu ironik olarak yansıtan görüntü Edirne'den geldi. Kıymetli izleyenler, milletvekili genel seçimlerinde C H P çatısı altında girme kararı alan Saadet Partisi'nin teşkilat binasında ibretlik bir görüntü oluştu. Edirne merkezde Sabuni Caddesi, Kuyumcular Sokak'ta yer alan Saadet Partisi Edirne İl binasının tabelası indirildi. Saadet Partisi tabelasının olduğu bölüme tadilat nedeniyle kapalıdır yazısı açı asıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde yedili koalisyon masasında büyük bir kriz meydana gelmiş ve milletvekillerinin paylaşılması sorunu ortaya çıkmıştı. Kıymetli izleyenler, bunların yanında yedili koalisyonun Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu geçtiğimiz günlerde Halkların Demokratik Başkanı Demokratik Partisi eş başkanlarıyla bir araya gelmiş ve desteklerini talep etmişti ve bazı tavizlerde bulunmuştu. Kıymetli izleyenler, bunun üzerine H D P'den gelen açıklamayla milletvekilliği seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı çıkarmayacaklarını açıklayan H D P, Kılıçdaroğlu'na destek vereceklerini açıkladı. Kıymetli izleyenler, hal böyleyken milliyetçi olarak bilinen İyi Parti'nin tabanından yedili masaya büyük bir tepki oluştu. Kıymetli takipçilerimiz, dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.